Bugün Maltepe'deyiz. Burada soğuk derz çalışması yapacağız. Şantiyemizde şu şekilde gördüğünüz üzere orta bölme duvarlarımız bu şekilde. Her zaman dediğimiz gibi burası perde duvarımızın toprakla temas halinde olan yer. Buradaki suyumuz ilerliyor ve böylelikle iç duvarlara kadar. Buradaki malzemenin altında görüyorsunuz, burada asansör kuyumuzun içerisine su dolmakta. Bu soğuk derzler yine bölme duvarlarımız bu şekilde kapatmış. Burada yine aynı şekilde buradan başlayacağız. Öncelikle süpürgelikleri sökeceğiz. Sonrasında 10 santim genişliğinde buradaki fayansımız alınacak. Sonrasında şap temizliği. En son 35-40 santim aralarla pakerlerimizi sökeceğiz. Poliüretan enjeksiyon uygulaması yapacağız. Ve en sonunda yine kapama işlemi olacak. Gördüğünüz gibi duvarlarımız bu şekilde. Yani nem ve rutubet bu şekilde olmasının iki sebep var. Birincisi su, ikincisi sıcak ve soğuk havanın yerleşmesinden kaynaklı bir durumdan söz konusu olur. Burada işlemimiz soğuk derzlerden binamızın altı, buradan suların gelmesi ve gördüğünüz gibi bu şekilde. Evet, çalışmalarımıza birazdan başlayacağız. Dediğim gibi öncelikle süpürgeliklerimiz sökülecek. Sonrasında 10 santim şap temizliği yapılacak. Buradan devam edeceğiz bu şekilde ve burada bitireceğiz. Burada otopark rampamız var. Burada herhangi bir problemimiz olmadığından dolayı biz işlemimizi burada L şekli yaparak buradaki binamızda bu şekilde sudan, nemden, rutubetten kurtarmış olacağız. Bu şekilde devam edeceğiz. Evet, otopark rampamızda da bina cephemizde yine aynı şekilde burada ısı yalıtım kısımlarında biraz açılmalar var. Buraların da tamiratı yapılacak ve en sonda buradaki pah üzeri artı 200 eksi 20 derece %1000 elastik izolasyon malzemesiyle de uygulaması yapacağız. Bu şekilde de burası suya maruz kalmaktan kurtulacak. Evet, gördüğünüz üzere elektrik odasındaki yerdeyiz. Bunun altı komple ıslak.
Evet, şu anda enjeksiyon uygulamamız yapılıyor. Bu şekilde paketlerimize ayarlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kılcal damarlardan poliüretan enjeksiyon çekerek kapatıyor. Bu şekilde işlemlerimiz devam ediyor. Evet, şu anda poliüretan enjeksiyon uygulamamız sona erdi. Gördüğünüz gibi malzememiz birleşmeye başladı. Bu şekilde paketlerimize poliüretan enjeksiyon uygulaması yaparak Buradaki bu sorunumuzu da gidermiş olduk. Yarın kısmet olursa temizlik yapılacak. Temizlik sonrası aderans güçlendirmesi, sonrasında katkılı akıllı şap ile de kapanış yapıp müşterimize teslim edeceğiz. Evet, yarına kadar bekleme süremiz var. Çalışmalarımız devam edecek. Evet, Maltepe Bodrum Kat su yalıtımında ertesi gün çalışmalarımıza devam edeceğiz. Gördüğünüz üzere dün temizlik sonrası paketlerimizin çakım işleminden sonra kolektör enjeksiyon uygulaması yapıldı. Evet, gördüğünüz gibi duvarlarımız komple birbirine doğrularımız soğuk derzlerden gelen suların etkisiyle bu şekilde yükselen nem ve rutubet olayı oluştu. Evet, şimdi temizliğimizi yapacağız. Sonrasında aderans güçlendirme ve en sonunda akıllı şap ile kaplama işlemi yapacağız. O şekilde müşterimize teslim edeceğiz. Şu anda temizlik aynı zamanda aderans uygulaması yapılıyor. Ve en sonunda akıllı şap ile kapanışını yapacağız. Bu şekilde işlemi tamamlamış olacağız. Şu anda rampamızın kenarında arkadaşlar duvar sıvası çekiliyor. Bu şekilde. Şu anda akıllı şap işlemiyle kapanışını yapıyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde kapanışını yaptık. Evet, şu anda pavizleri artı 200 eksi 20 derece, aynı zamanda UV dayanımı olan %1000 elastik izolasyon malzemesi uygulamasını yapıyoruz. Evet, şimdiden müşterimize hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullanmaları dileğiyle. Evet, bu şekilde müşterimize teslim ediyoruz. Şu anda işlemlerimiz tamamlandı. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullanmalar dileğiyle. İç kısımda da soğuk derz çalışması yapıldı. Bodrum katımızda bu şekilde.